Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle haftanın son gününde bir haber saatinde daha karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin Kasım ayı olağan meclis toplantısında C H P grubunun mezarlık hizmetlerinin Aydın Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülmesi yönündeki önergesi meclis çoğunluğunun oyuyla kabul edildi. Kuşadası Belediye Başkanı ve C H P Grup Başkan Vekili Ömer Günel, mezarlık ve defin hizmetlerinin bundan sonra Aydın Büyükşehir Belediyesi tarafından verilecek olmasıyla ilgili açıklama yaptı. İlçe belediyelerinin artan mali yükleri ve daralan bütçeleri nedeniyle Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin ana görevlerinden birinin devrini öngören önerge, daha önce detaylı değerlendirme için komisyona sevk edilmişti. Meclis toplantısına verilen arada komisyon yeniden toplanarak madde üzerinde kapsamlı bir çalışma yaptı. Yapılan değerlendirmede vatandaşların en zor ve acılı günlerinde herhangi bir mağduriyet yaşamaması amacıyla düzenlemenin ayrıntıları tekrar ele alındı. Komisyonun çalışmasının ardından önerge mecliste yeniden görüşülerek kabul edildi. Böylece bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren mezarlık hizmetleri ilçe belediyelerinden alınarak Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin görev ve sorumluluk alanına geçti.
Mezarlık ve defin hizmetlerinin ilçe belediyelerinden Büyükşehir Belediyesi'ne devri her halükarda sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi altı tarihinden itibaren yürürlüğe girer. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi altı tarihinden itibaren mezarlık ve defin hizmetleri Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülür. Buna ilişkin protokolleri imzalamak için belediye başkanları yetkilidir.
Tamam mı? Evet. Ee, bu tadil edilen e, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Kuşadası Belediye Başkanı ve C H P Grup Başkan Vekili Ömer Günel, mezarlık ve defin hizmetlerinin bundan sonra Aydın Büyükşehir Belediyesi tarafından verilecek olması ile ilgili yaptığı açıklamada, ilçe belediyelerimiz on yıldır bu hizmeti çok başarılı bir şekilde yürütüyor. Bu hizmet zaten Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin ana göreviydi dedi.
Arkadaşlar daha önce açıklamıştık, bir, bir kez daha söyleyeyim. Ee, on yıldır ilçe belediyelerimiz zaten çok başarılı bir şekilde mezarlık defin hizmetlerini vermekte. Ee, aslında ana görev, yani mezarlık tesis etmek, mezarlığı işletmek, mezarlıklarla ilgili imalat yapmak, mezarlık yerini tespit etmek ve defin hizmetleri aynı zamanda büyükşehirin görevi. Aslında ilk saydıklarım sadece büyükşehirin görevi. Sadece defin hizmetleri ilçe belediyesinin görevi olabilir. Ama bu tamamı ilçe belediyelerine on yıl önce meclis kararıyla verilmiş ve bu konu öyle bir şey ki mesela Kuşadası için örnek vereyim. Kuşadası'nda bizim mezarlık yerine ihtiyacımız var. İki yıldır mezarlık yerinin imar planlamasını Büyükşehir Belediyesi yapmıyor.
Yani davul başkasında, tokmak başkasında. Davul da onlarda olsun, tokmak da onlarda olsun diyoruz. Dolayısıyla da biz on ilçe belediye başkanımız e, bunu devri konusunda gerekli e, kararı, önergeyi sunmuştuk. Bugün de meclis bu kararı aldı. E, ilçe belediyelerimizin herhangi bir görevden kaçma gibi bir ihtimali yok. Eğer öyle olsaydı on yıl, on yıldır bu konu e, gündeme taşınırdı. Mezarlık yerinin tespiti ve tesisi bile büyükşehire ait e, iken şu an e, tüm bunları ilçe belediyeleri yapıyor. Yani inşaatlarını, yollarını, duvarlarını, her şeyini ilçe belediyeleri yapıyor. Dolayısıyla herkes kendi görevini yapsın. Biz de kendi görevimizi yapalım. Hizmet etmeye devam edelim halkımıza verimli bir şekilde. Hukuk ne diyorsa onu yaparız. Yani alınan mezarlarla ilgili bir iade etmek gerekiyorsa ederiz. Ee, hukuk ne diyorsa onu yaparız. Yani biz biz insanların acıları ya da e, geleceğe dönük mezar yerleriyle alakalı bir e, bir şeyin peşinde değiliz. Bir, bu görev Büyükşehir'in, buyurun en az bizim kadar iyi yapın diyoruz. Şöyle, biz o personelimizi başka yerlerde değerlendiririz. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Ama Büyükşehir Belediyesi asli görevi olan mezarlık, defin ve ilaçlama ile ilgili mutlaka e, elindeki imkanlarla bunu yeniden tesis edecektir. Bu zor bir iş değil.
Bu tadil edilen e, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Aydın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Kasım ayı toplantısında alınan kararlar Söke ve İncirliova için adeta yeni bir hizmet döneminin kapılarını açtı. C H P grubu hem ASKİ Genel Kurulu'nda hem de komisyonlar ve meclis toplantısında verdiği evet oylarıyla iki ilçede de önemli yatırımların önünü açtı. Efeler Belediye Başkanı ve Aydın Büyükşehir Belediye Meclisi C H P Grup Sözcüsü Anıl Yetişkin, C H P grubunun sorumluluk bilinciyle hareket ederek halkın ihtiyaçlarını öncelediğini vurguladı. Yetişkin yaptığı açıklamada İncirliova Sandıklı Mahallesi ve Söke ilçemizin Yenidoğan Mahallesi için hazırlanan yatırım maddeleri C H P grubumuzun evet oylarıyla kabul edildi. Biz hizmetin önünü açmak için üzerimize düşeni yaptık. Söke ve İncirliova halkının hak ettiği yatırımların hayata geçmesinden büyük memnuniyet duyuyoruz dedi. Yetişkin, C H P'nin her zaman olduğu gibi halkçı, şeffaf ve çözüm odaklı yaklaşımıyla hareket ettiğini belirtti. C H P grubunun isteğiyle Söke ve İncirliova'da başlatılacak yatırımların kısa sürede somut adımlara dönüşmesi bekleniyor. Aydın genelinde hizmet çıtasını yükselten C H P, yerel yönetimlerde ortak akıl ve dayanışmanın en güzel örneklerini sergilemeye devam ediyor.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü hafta sonu tahmin edilen hava raporunu paylaştı. Ege bölgesi için sağanak uyarısında bulunan meteoroloji, vatandaşlardan sel, su baskını ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli olmalarını istedi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün değerlendirmelerine göre yurdun genelinde parçalı, yer yer çok bulutlu bir hava hakim olacak. Kıyı Ege ve çevresinde sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Yağışların Aydın, Çanakkale, Balıkesir ve Manisa çevrelerinde zaman zaman kuvvetli şekilde etkili olacağı öngörülüyor. Bu bölgelerde yaşayan vatandaşların sel, su baskını ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olması gerekiyor. Aydın'ın Koçarlı ilçesinde doğa yürüyüşü yaparken dere yatağına düşüp ayağı kırılan şahıs ekipler tarafından kurtarıldı. Edinilen bilgiye göre Bağırcık Mahallesi mevkiinde doğa yürüyüşü yapan Murat Ü'nün dere yatağına düşerek ayağını kırdığı ihbarının alınması üzerine bölgeye AFAD, UMKE, J A K ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan ekipler dere yatağında mahsur kalan şahsı bulunduğu yerden kurtardı. Yaralı şahıs jandarma helikopteriyle dağlık alandan alınarak sağlık ekiplerine ulaştırıldı. Yaralı şahsın Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Hastanesi'nde tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Aydın'ın Efeler ilçesinde meydana gelen yangında büyük çapta maddi hasar meydana gelirken ev sahibi yaşlı kadın evsiz kaldı. Yangın Cuma Mahallesi iki yüz on dört sokak üzerindeki müstakil evde saat yirmi bir otuz sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre N K isimli yaşlı kadının ikamet ettiği evde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Evden yükselen yoğun dumanları fark eden vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen Aydın Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri yangına müdahale etti. Uzun uğraşlar sonucu yangın kontrol altına alınırken büyük çapta hasar alan ev oturulamaz hale geldi. Ev sahibi N K'nin yangın sırasında evde olmadığı öğrenildi. Yangın haberini alır almaz eve gelen yaşlı kadın ve yakınları çalışmaları korku dolu gözlerle izledi. Ölen ya da yaralananın olmamasının teselli kaynağı olduğu yangının çıkış nedeninin belirlenebilmesi için ekipler çalışma başlattı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Şimdi limanımıza gelecek gemilere bir göz atalım. yirmi dokuz Kasım Cumartesi günü Celestyal Discovery sıfır sekiz on yedi saatleri arasında limanımızda olacak. Sırada hava durumu ve para piyasaları var. Dolar kuru kırk iki lira elli kuruş seviyesine yükselerek son dönemlerin en belirgin artışlarından birini kaydetti. Buna karşılık euro kırk dokuz lira yirmi kuruş seviyesine gerileyerek düşüş eğilimi gösterdi. Altın fiyatlarında ise yükseliş devam etti. Gram altın beş bin yedi yüz yedi lira yirmi iki kuruş seviyesine çıkarak güvenli liman talebinin arttığını gösterdi.
yirmi dokuz Kasım Cumartesi günü Kuşadası'nda hava gündüz kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı on dokuz derece. Gece ise kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı on altı derece olacak. otuz Kasım Pazar günü Kuşadası'nda hava gündüz sağanak yağışlı on sekiz derece. Gece ise sağanak yağışlı on üç derece olacak. bir Aralık Pazartesi günü Kuşadası'nda hava gündüz parçalı bulutlu on dokuz derece. Gece ise parçalı bulutlu on iki derece olacak. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Pazartesi günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.